Evet, A'dan araca atladım ben.
We have taken objective apples.
Haydi bakalım.
İnşallah güzel bir maç olur da YouTube'a atarız. Eğer YouTube'da izliyorsanız arkadaşlar şu anda ne haber? <laughs> Yalnız C'ye hızlı gitmemiz lazım.
Ne yapıyorsunuz be?
Ne yaptın?
Peşindeyim.
Soldan yardırıyorum. Bizim çocuklar girmiş ama. Atlı geldi. Spotta.
Gördüm.
Biraz vurdum. Tank var solda.
Adam var.
Onu vurdum. Seni vurdu mu?
Yakın yakın. Evet.
Lan neye öldüm ben? Oy! Oğlum Mert. Mert.
Ne öldün sen?
We have taken objective butter.
Hazır mısın? Abi iyi ki kayda aldım bunu. Base'den atılan sahra topunu öldüm.
Maşallah abi. Bir tek sen ölürdün zaten.
Abi helal olsun ya.
Ona da öldün yani.
Vallahi helal olsun çocuğa. Ya takdir ettim yani. Bu helal olsun.
Onu bir tek sen öldürdün ya.
Ya o çocuk biliyor işi bence.
Yalnız bana da geliyordu ha. Önüme düş.
Biz niye İngiliz olduk ya?
Şans be.
İşte düşman zırhlısı falan diyecektim ne güzel ben.
Aha sıhhi yardım çantası. Evet işte.
Ah be.
Vuruyorum 10 canı.
Yalnız başka silah oynayacağız dedik. Gene bar oynuyorum ben. <laughs>
Var zevkli ama.
Çok iyi abi. Baksana yani çok iyi.
A sentry kit is available near your location.
20 mermiyle 3 kişi aldım ya.
Şu tankı yememiz lazım, oynatmayalım. Nasıl doğacağım?
Bir de BF1'in otomatik silah mekaniğini hissettirmeyen yegane silahlardan bir tanesi ya. Ayak sesi var. Çok iyi. Canım çok az.
We are losing objective butter.
Yukarı kaçtım. Oha lan beta gidiyor. Atladım ben.
Yakın iki kişi.
Arkamdan mı geliyorlar?
Evet.
Limpet atıp kaçtım Mert.
Tamam.
Oğlum nereden alıyorlar bu kadar adam bunu?
Hepsi şeyde.
We have lost objective butter.
Binaların içinde şu an. Önüne çıkacak.
Altımda adam.
Sana koşuyor Emre.
O adam üst kata nereden çıktı lan? Arkadan mı çıktı?
Karşıya mı geçeyim? Ne yapayım? Bir ara spotta adamlar gözüktü ama.
Karşı binada adam.
Pencereden... Aa, yakın pencere, yakın pencere. Bu minimap'ten 2 saniye azalma olayı mantıklı bak şimdi düşününce. O adam sırf spotta olduğu için gördüm. Biraz bir şey yedim ama ne yedim bilmiyorum. Kaçıyorum.
Bir şey diyeceğim, bu topçu hala atlıyor ya.
Base'deki manyak mı?
Evet.
Ay limpet yedim ya.
Önüme düştü.
Adam çok güzel yere atmış. Tam yani limpetin üstüne koşmuşum adeta. Ben kötü bir yerde mi doğdum acaba? Yere yatsam kafa gözüküyordur kesin. Atlı. Ha. Reis ne haber? Arkamda.
Doğduğum yere bak, kaç kaç kaç.
Mert benden mi doğdun?
Evet.
Oğlum atlıya ölüyordum ya. Minimap'te gördüm yine ya. Vallahi var ya, minimap'e bakar olmak kadar güzel bir şey yok ya. Resmen üçüncü bir gözün oluyor ya BF'de. Yalnız şeye döndü.
Dışta sniper var hala ama.
Cephe savaşına döndü bildiğin. İlerleyemiyoruz.
Sniper'ları çok ya. Yürütmüyorlar ki. Smoke falan lazım.
Oğlum o adam ne yapıyordu lan? Bozuk tankı mı tamir etmeye çalışıyordu? Algılayamadı herhalde tankın patladığını. Ya sağdan bir şey yapsak. Aslında ufak ufak girsek C'ye. Soldaki evlerde midir onlar?
Valla evlerin içindeler evet. Şu an yaklaştım. Bir evde pusuyorlar şu an.
Nöbetçiyi öldürdüm. Buraya kadar girmiş adam Mert. Oha! Orada da mı top var? Nereye piklesem Sahra topu yiyorum ya. Şaka gibi. Ben gireceğim ya C'ye. Girdim C'ye ben. Ama çekmem mümkün değil çünkü şeydeler. Oradaki binalardalar ya, onu algılıyor. Spotlayamadım lan.
Çekiyoruz şu an. Bak gördün mü?
Sağda sağda, arkada sağda.
Girdim. Cesaret geldi bizimkilere. Önünde Mert, önünde. Minimap'e bak. Çok pikleme, çok pikleme.
Öldü öldü.
Bakacağım bir.
Sağda var yine. Öldü bir tane daha.
Nice.
Solda görüyorum minimap'te.
Bizim çocuk ölmüş burada. Kuru kafa var ama nereden vurdu acaba? Neyse bayrağa odaklan, bayrağa odaklan. Arkamızda adam var. Tankın arkasında, tankın arkasında.
Döndüm.
We are losing objective butter.
Geliyorlar. Minimap'e bak.
Gördüm. Bomba yiyorum, bomba yiyorum.
Hadi be. Neye öldüm de belli değil lan. Ha, yakıcı bombaya ölmüşüm. Galiba. Limpetledim orayı.
Öldü bir tane daha, bir tane daha var. Öldü bir tane daha yakın. Bomba yiyorum hala.
Doğacağım senden. Limpetledim, kaçıyorum. Öldürdüm birini. Atlı geldi.
Bana yakın. Öldüm. Sniper öldüm.
Abi cesaret edip pikleyeceğiz ya. Başka yolu yok yani. Ya da gaz atacağız Mert. Gaz olabilir mi? Ne diyorsun?
Gaza attım da.
En azından ya işte bu yakındaki gaza atacağız.
Sniper'lar var ya.
Maske takmalarını sağlayacağız. O ara gireceğiz. Revive olmaz büyük ihtimalle. Ulan bir tane revive edilmedim ya.
Yanarak öldüm ya.
Ben gaza geçiyorum hızlı bir şekilde. Tanktan doğacağım. Doğdum. Gazladım orayı. Bu duvarın arkasına geçmeye çalışıyorum.
We have taken objective Charlie.
Güzel, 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 güzel.
Fişek atıyorlar. En sağda ağaçların içinde var bir tane. Arkamıza dolanmışlar, arkamıza. En sağda.
Çok pis damage aldım ben.
En sağdan dolanıyorlar.
Açıktaki adama bayağı vurdum. Ha, geliyorum sana. Atlı var orada. Atlıdan doğuyorlar Mert. Atlı arkalamış. Mortara oturdu biri.
Tank geliyor, mini tank geliyor.
Atlıya odaklandım. Adam önümde. Ya öldü diye bıraktım ya. Öldü diye bıraktım adamı. Dibimdeydi. Yakın mısın bana?
Değilim, ağaçların oradayım.
Tamam. Şey diyecek, info verecektim de.
Şu tepenin ardından atlının çok az canı var.
Tepenin orada yatıyorlar ya.
Atlının çok az canı var. Aldım.
En sağında bir tane daha var.
Nerede?
Arkadan sana sıkıyor.
Bizim taraftan mı?
Evet.
Gördüm. Canım az. Of, obrezledim.
Ah be.
Obrezledim. Trade dedim, trade dedim.
Nice.
Sorun yok. Kimse doğamayacak.
Nice nice.
Öyle düşün.
Doğmuyor. Doğdum.
Spotta. Gel yavaş yavaş gel.
Sniper bakıyor bize.
Sıka sıka ilerleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Gazladım.
Bir can, bir can.
Yat sen yat.
Mortar öldüm ya.
Ya adam inmiş ya. Of. <laughs> Ay ay ay. Nasıl duymadım ya ben onu? Üstümden mi atladı? Belki de spawn oldu.
Oo tank.
Üf. Yalnız bayağı rahat geldik ya. Mert, istesek geliriz yani yine.
Geliriz de işte.
Oğlum niye açılmıyor pencere? Deneyelim mi bir daha?
Tank ölüyorum sürekli.
Ben deniyorum bir daha. Bir çocuk daha var bizden. O da deniyor.
Doğmaya çalışıyorum senden. Doğdum.
Gel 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 gel.
Go go go.
Hiç hiç sıkma. C tepesini yakın olanlara.
Evde var, evde var sniper. Yedim bir tane.
Çapraz, sürekli çapraz koş. Tepedekinin canı çok az. Pikleyemez. Can doldur.
Öldü bir tane yakın.
Can doldur. Can doldur.
Arkamı sıkıyor. Çaprazdan sıkmış.
Can doldur. Bu evde yakın, önümüzde. İkinci kattaydı. Gir.
Öldü. Bir tane daha var.
Yakın yakın yakın. Öldü. Hemen.
Ben de öldüm sniper.
Ya be. Ya bir iki kişi daha gelse biz de şuradan. Aa Mert. Vallahi bak C'ye yaptığımızın aynısını yaptık Mert. Milleti tetikledik oğlum, çok iyi maç.
Öyle olması lazım zaten ya.
Yine gazı salladım ben sniperların olduğu eve.
Bize cesur askerler lazım Mert, cepheye yarayacak. Ulan bomba kafamıza düştü. Vallahi kime sıktım bilmiyorum ama. Ayıktılar yalnız, buraya odaklı oynuyorlar. Delta'nın sağına geçebilir miyiz?
Geçeriz de sniper bakıyor. Canım az. Çıkamıyorum.
Bomba. Minimap'e bakar mısın?
Görüyorum evet.
Bir tane granit düşerse felç oluruz. Ne yapıyorsunuz lan burada? Smokladım yine orayı.
Ben sola daldım yine aynı yere.
Bomba geldi. Oğlum o bomba nasıl vurdu bana?
Ben soldayım, 4 canım var.
Tamam. Bakıyorum ben sana. Gazlıyorum. Önünde.
2 kişi ya. 2 sniper.
Lan beni nereden vurdular?
2 sniper.
Oğlum adam dibime girmiş ya. Adam dibime girmiş, hiç fark etmedim bile vallahi. Çabuk şey yaptılar, def ettiler yalnız. Aslında ben bir şekilde senin yanına gelebilseydim.
Sniper'lar çok darlıyor ya. Abi koşup yere yatıyorum. Koşup yere yatıyorum. Hiçbir şey yapamıyorlar.
Soldayım yine.
Geliyorum peşindeyim.
Atlı. Atlı. Burada durma, burada durma. Sniperlarlar.
Sniper sniper.
Aha, 20 canım kaldı. Bizim takımdan bir squad var orada Mert. Of! Atlıyı mı öldürdüm lan?
Öldü atlı.
Ha iyi.
Evet.
Oğlum o can doldurmamış mı? Ben öldüm Mert.
Bizim oraya sızmışlar.
Teleskopik.
Bizim oraya sızmışlar.
Hayır, atlıdan inmiş Mert. Atlıdan indi kesin. Bana medik geliyor. Bakacağım ben herife.
Sızanlara gidiyorum. Sızanlara gidiyorum.
Gazladım orayı. Koşuyorum. Öldü. Lan Mert, deneyelim mi buradan? Oğlum bak BF5'teki gibi eğilerek koşma olsaydı keşke ya.
Olur.
Tam şu an bu pozisyona
Koş yere yat abi. Ben öyle yapıyorum şu an.
eğilerek gidiyorum ya. Sıkma sıkma. Adama sıkma. Arkala.
Yok ben sıkmıyorum.
Şu çukura girelim iyice. Ah, bizden doğan çocuklar. Senden doğan çocuklar sıktı herhalde.
Evet.
Çok sıkma. Biraz sık gir.
Headshot 7 91.
Biraz sık gir. Benim grenade niye dolmuyor ya? Ha şimdi gel.
Şeyi çantaya atman lazım. Gaz geldi.
Hı. Sol çaprazımız geliyor. Sol çaprazımız geliyor. İki kişi. İki kişi.
10 can, 10 can.
Tamam kalktım ayağa.
Öldüm ben.
Ah be. Bizim çocuk halleder mi? Hadi Deniz. Yok bir kişi.
Bizimkiler sıkmasaydı orada iyiydi ya.
Evet onlar spawn... Senden mi spawn oldu onlar?
Evet, onlar benden spawn oldu.
Senden spawn olur olmaz zımbaladılar ya.
Direkt taramasalar çok iyi sızmıştık ama.
Atlı aldım. Ne diyorsun? Sağ mı sol mu deneyeyim?
Sağ dene bence. Hepsi sola bakıyor şu an.
E'nin
Sağda bizimkiler var.
arkasına ineyim mi?
Olabilir.
Tamam. Hadi ya. Bak C'yi açtık. D'yi açtık Mert. Delta'yı da açarız ya. Bitmeden Delta'yı almamız lazım. Maçı garantilememiz gerekiyor. Şu an yani ip kaçabilir. Baksana ticket farkını. Sağda bizim bir atlı daha var. Onunla beraber oynayabilirim ben. O kaçıyor bizim çocuk ya galiba.
Ya şaka mı yapıyorsun ya? Tam sızdım, yere yatan bir tanesini öldürdüm.
Mert beni deliyorlar. Doğsana benden. Hazır mısın?
Doğamıyorum, doğamıyorum.
Ah be, inecektim tam ya. Biraz daha düzgün bir yer bulsaydım inecektim.
Doğamadım.
E'de bekleyen var biliyor musun? E'de bekleyen squad var. Sızanları engellemek için. Adamlar o kadar geride takılıyor yani düşün. Bizim squad biraz girdi. Ah be, doğamadım. Marat'tan doğdum ben. Evet.
Abi.
Sahara topunu öldü çocuk ya. Ya şu bizim C'deki çocuklar biraz daha şey yapsa aslında bastırmaya odaklı oynasalar.
Smoke hiçbir şey yok ki ya.
Giriyorum ben. Yaklaştım. Öl lan öl artık. Canım çok az Mert. Yatıyorum. Abi bir yerden piklemeye ödüm kopuyor var ya snipe yiyeceğim diye.
Ben de yatarak geziyorum şu an.
Sanki şurada adam var ya. Oradan spawn olup duruyorlar. Evet varmış. Hem de sniper'mış. Hayır hayır. Ha bu iyi değil.
Lan! Abi Sahra topu kaç kere öldüm bilmiyorum artık yani. Sen neredesin?
İçerideyim, benden doğabilirsin.
Doğacağım. Ateş altındasın. Yanında çok yakında adam var. Bizim çocuklardan doğuyorum. Senden çıkartmıyorlar çünkü. Gazı ben attım. Sana oradan gelemesinler diye. Atlı. Yakın. Hadi be. Çok az canla tüydü var ya. Oha bizim tankçı girdi lan. Kill farmlamayı bıraktı adam. Girdi. Helal olsun. Hadi hadi onu öldürtmeyelim Mert. Atlı geldi. Canı az.
Canı bir, canı bir. Öldüm ya.
Aldım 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 aldım. Atlıyı aldım.
Sniper'a öldüm.
Hadi çocuklar, hadi çocuklar.
Abi kalkar kalkmaz sniper'dan yiyorum ya.
Şuraya gaz atayım. Mortar. Mortarı ölmezsek iyi. Allah, mortarı öleceğiz.
We have taken objective Duff.
Bomba. <laughs> Hadi medik. Helal sana. Yakın yakın. Lan arkamızda adam. Ne alaka? Of.
An enemy armored train is en route.
Bir milim döndürseydi var ya. İşte bu. İşte bu.
Nice, işte bu be.
Ne maç oldu be Mert. Abi lütfen Argon. Lütfen Argon. Argon Argon. Uzun zamandır Argon oynamıyoruz ya. Oha 55 vurmuşum lan ben. Maşallah.
Ben değiştiremiyorum ki ya.
Mert elimize sağlık.
Kırıyor.
Bak. C'yi açtık.
İyi sızdık, iyi sızdık.
C'yi açtık. Milleti gaza getirdik. Oradan D'yi de açtık. Maçın sonuna oldu biraz ama olsun. Çok iyiydi. Eline sağlık. Harbiden çok güzel maçtı.
Senin de abi.
Abi yine bar yine bar ya. Bar kalitesini gösteriyor.